Geliyor. Sen bana şey Evet sevgili Adana 24 TV izleyicileri, herkese merhabalar diliyoruz. Bugün programımıza biraz geç başladık. Evet, bugün yine Türkiye'nin, dünyanın ve Adana'nın gündemini konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz dünyada tüm dikkatler Gazze'ye yardım için yola çıkan Sumud filosu üzerindeydi. İsrailler Sumud filosuna saldırıya geçtiler. Tüm dünyada, Latin Amerika'da, Avrupa'da, her yerde, Türkiye'de büyük tepkiler oluşmaya başladı. İsrail Siyonistlerinin soykırımcı katiller ordusuna karşı. Şimdi bunu konuşmak lazım. 3 yıldan beri yaklaşık Filistin üzerine bir katliam uygulanıyor. Bir soykırım uygulanıyor. Ve bütün dünya bunu seyrediyor. Gazze'de binlerce çocuk, bebek, kadın, yaşlı katledildi İsrail Siyonistler tarafından. Bugün yine katliamcı, soykırımcı Siyonist ordunun elemanları Sumud filosuna saldırdılar. Sumud filosu tüm dünyada aktivistlerden oluşan bir yardım filosuydu. Düşünebiliyor musunuz? Gazze'de insanlar aç, çocuklar açlıktan ölürken yardım filosuna bile saldıran bu insanlık dışı katliamcı çeteleri bir dur demenin zamanı gelmiştir. İsrail gereğinden fazla şımartılmış durumda. İsrail'e karşı yapılacak en önemli mücadele İsrail'i silahla mücadele etmektir. Onun için bugün Amerika'nın planında, yani Trump'ın planında Gazze'yi teslim alma planı var. Silahsızlandırma planı var. Siz Hamas'ın elindeki silahları mürekkeple yazıyla alamazsınız. Filistin devletini tanıyoruz diyorsunuz ama Filistin devletini silahsızlandırıyorsunuz. Silahsız devlet mi olur? Silahsız ordu mu olur? Silahsız polis mi olur? Silahsız bir millet mi olur? Dolayısıyla yeni bir oyun oynanıyor Filistin üzerinde, Orta Doğu üzerinde, Gazze üzerinde. Ama Sumud filosu tüm dünyada dikkatler üzerine çekmeye başlamış. Sabaha karşı yapılan operasyonda da özellikle Türk aktivistleri gözaltına alındığı konusunda yoğun bilgiler geliyor. Tabii ki dünyanın bu gündem olmaya devam edecek. Filistin meselesi, Gazze meselesi gündem olmaya devam edecek. İşte her zaman söylüyoruz. Gazze demek Filistin demek.
Gazze demek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demek. Gazze demek Türkiye Devleti'nin bütünlüğü demektir. Onun için Gazze dünyanın ön cephesi haline gelmiştir. Gazze'yi ve Filistin'de tanıyacağız. Bunun yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de tüm dünyada tanıtmanın zamanı gelmiştir, geçmiştir diyoruz. Evet, Gazze'deki bu Sumud filosuna karşı yapılan katliamı tekrar kınıyoruz. Buna karşı mutlaka etkili çalışmalar yapılmalı. Gerekirse silahlı müdahale yapılması olmazsa olmazdır. Bu İsrail saldırganlığına karşı dur demenin zamanı gelmiştir, geçmiştir diyoruz. Evet, devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugün ilginç bir gün. Çünkü bundan tam 33 sene önce 1 Ekim'i 2 Ekim'e bağlayan gece, yani 1992 yılında NATO kararlılık gösterisinde gece saat 23 suları tatbikat off durumunda ve Amerikan uçak gemisi Saratoga'dan 2 adet Sea Sparrow füzesi ateşleniyor ve füzelerden biri Deniz Kuvvetlerimize ait Muavenet Köprüsü'nün, diğeri de Savaş Hareket Merkezi'ne isabet ediyor. Gemi komutanımız dahil 5 denizcimiz şehit oluyor. Ruhları şad olsun. Amerikalılar olayın kaza olduğunu söylediler ama Türk milleti buna asla inanmadı. Söz konusu füzenin ateşlenmesi için 6 ayrı yerden komut verilmesi lazım. Demek ki bu saldırı bir düzenli, planlı bir saldırıydı. Türkiye hizaya çekmek saldırısıydı. Bu saldırıdan sonra Türkiye'nin deniz filosunu güçlendirme hareketleri sekteye uğradı 10 yıl. Ne zaman ki Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Büyük Komutan Özden Örnek bu planları bozdu ve deniz kuvvetlerini yeniden kendi araçlarını üretir hale getirdi. Yani Amerika'nın müttefik olmadığı ta bu yıllardan belli. Şimdi buradaki Amerikancılara seslenmek istiyoruz. Ya kardeşim, Kuzey Irak'ta PKK'yı yıllarca destekleyen, SDG'yi destekleyen, Filistin katliamcılarını destekleyen Amerika bizim nasıl dostumuz olur ya? Amerika'nın dostu olanlar Filistin'in dostu olamaz sevgili izleyiciler. Filistin'in dostu olmak için önce Amerika'ya karşı olmak lazım. O soykırımcı İsrail kim finanse ediyor? Kim o şımarık çocuğu Orta Doğu'ya kana bulandırıyor? Amerika. Onun için Amerika'dan, Trump'tan dost most olmaz. Trump dostsa, Trump'a dostum diyenler Filistin'e dostluk taslayamaz. Onun için bu dostum Trump hikayelerini bir kenara bırakın. Türkiye'nin gerçek dostu Asya'nın mazlum milletleridir. Yine Milliyetçi Hareket Partisi Bilge Adam Genel Başkan Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi Türkiye yeni bir ittifakta yerini almalı.
Türkiye, Rusya, Çin İttifakı. Bu Avrasya İttifakı'nı Vatan Partisi yıllardan beri savunmakta, ısrarla savunmakta ve partisinin programına Şangay İşbirliği'ni alan tek partidir. Nihayetinde Türkiye'nin akil adamları artık Türkiye'nin yeni bir cephede buluşması için çaba sarf etmeye, açıkça söylemeye başlamıştır. Türkiye Atlantik sularında gömülemez. Türkiye yeni bir ittifaka yol açacak, yeni bir dünya düzeninde yerini alacaktır sevgili izleyiciler. Tabii buna karşı çıkanlar vardır, Amerikancılar vardır. Bu yol biraz inişli çıkışlı bir yoldur ama Türkiye eninde sonunda su yolunu bulacaktır. Türkiye gerçek dostlarıyla, mazlum milletlerle buluşacaktır. Onun için Türkiye hükümetinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin biraz da aktif bir şekilde dengeler politikasıyla değil, bu Filistin meselesi konusunda biraz daha açık tavır koyması gerekmektedir. Özellikle Suriye meselesi üzerinde bu oradaki terör örgütlerine karşı bir operasyon kaçınılmaz hale gelmiştir ki bu da yapılacaktır diye düşünüyoruz. Evet, Sumud füzesine yapılan, Sumud filosuna yapılan saldırıyı tekrar kınıyoruz. Tüm milletimizi, tüm dünyanın mazlumlarıyla dayanışmaya çağırıyoruz. Umarım ki bu hafta Cuma namazından sonra büyük gösteriler yapılacaktır. Sadece Filistin'i savunmak demek Kürecik üssüne el konulmalıdır. Adana'daki İncirlik üssüne el konulmalıdır. Burada Amerika'nın gözü kulağı, İsrail'in gözü kulağını kapatmamız lazım. Yani Türkiye'de şu an acilen yapılması gereken ilk eylem planı İsrail bayraklarını yere atmak veya basmak veya bazı malları boykot etmek değildir. Kürecik üssünü derhal Türk Silahlı Kuvvetleri el koymalıdır diyoruz. Evet, bu konuyu bu şekilde geçiyoruz. Yine biraz Adana'ya geldiğimiz zaman özellikle biliyorsunuz Türkiye'nin kaç aydan beri gündemi Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi de İmamoğlu'ndan yatıp kalkıyor. Yine bazı yazarlar şunu demeye başladı. Cumhuriyet Halk Partisi İmamoğlu'nu Kurtarma ve Koruma Derneği, Kollama Derneği haline geldi. Varsa yoksa İmamoğlu, Türkiye'de etraf ateş çemberi, ekonomik sıkıntı has safhada. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi, gücü, iç sorunlarla uğraşmak, iç çekişmeleri piyasaya yansıtmak. İşte dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında meclise gitmediler. Yani sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir parçası olarak gidip orada kendini göstermiyorsan, gidip orada ağırlığını koymuş, sen ana muhalefetin nerede kaldı?
Yine geçtiğimiz işte bu salı günü ayın 30'unda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe kongreleri oldu. Seyhan, Çukurova, Kozan. Önceden belirlenmiş adaylar, belirlenmiş demiyorum, atanmış adaylar. Atanmış adaylar. Atanmış adaylara kim oy verdi? Atanmış delegeler. Düşünebiliyor musunuz? Hak, hukuk, adalet diyen bir partide atanmış delegeler, atanmış ilçe başkanlarına oy verdi. Çok büyük demokrasi bir tiyatrosu oynandı. Yani Türkiye'de sandık demokrasi dedikleri bu işte. Yıllardan beri oynanan tiyatro bu. Genel seçimlerde de böyle. Milletvekili adaylarını genel merkez belirler. Atanmış milletvekillerine vatandaşlar gidip oy verir. Bunları da demokrasi. Bu olsa olsa sandık demokrasisidir. Yani hak, hukuk, adalet diyen, eşitlik diyen, kardeşlik diyen, demokrasi diyen bir partide bunlar olursa bunların AK Parti'yi veya diğer partileri eleştirmeye ne hakları var sevgili izleyiciler? Tamam, AK Parti'nin çizgisi bu. Onlar bunu yıllardan beri yapıyor. Peki siz neden AK Parti'yi örnek alıyorsunuz? Bırakın delegeler kendi özgür iradesiyle istediği adaya, kendini anlatan adaya oy versin. Hatta delege sistemi bile yanlış sevgili izleyiciler. Yani düşünebiliyor musun? Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Seyhan'da 22 bin üyesi var. Ya bu 22 bin üyeyi 10 yerde, 20 yerde, 10, 25 yerde sandık kuramıyor musunuz ya? Tüm kayıtlı üyelerin, aidatını ödemiş tüm kayıtlı üyelerin, aktif üyelerin katılımıyla bir delege seçimi mi yaptınız? Hayır. Ofis köşelerinde, bürolarda isimleri belirlediniz. Bunlar delege oldu. Delegelerin önüne bu isimleri koydunuz. Çünkü Seyhan seçiminde özetle gördük ki Sayın Süleyman Yalçın yaklaşık 55 imza almasına rağmen aday olamadı. Adaylıktan vazgeçirildi bir şekilde. Tek aday olacak dedi. Yani yapılan konuşmada baktık. Türkiye'nin adına meselesiyle ilgili en ufak bir durum yok. Varsa yoksa parti içi çekişmeler. Hatta bir önceki ilçe başkanı çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaretler varan konuşmalar yaptı. Yok efendim, Cumhurbaşkanı'nı tanımıyormuş. Ya tanısan ne olur, tanımasan ne olur? Tanısan ne olur, tanımasan ne olur? Yani o mecliste, o toplantıda insanları galyana getirmenin bir anlamı var mı? Kendi kendilerine slogan atarak bu işler olmaz sevgili izleyiciler. Partinin bir programı olacak. Ben şunları şunları yapacağım. Adana için şunları şunları. Seyhan'la ilgili hiçbir mesele konuşulmadı.
Hiçbir mesele konuşulmadı. Varsa yoksa birbirlerine övgüler dizdiler. Gelen birbirini öptü, giden birbirini öptü. Aynı senaryo Çukurova İlçe Kongresi'nde de konuşuldu. Tabii Çukurova İlçe Kongresi'nde ilginç bir şey daha oldu. Günlerden beri AK Parti'ye geçecek iddiaları gündeme gelen Sayın Belediye Başkanı Emrah Kozay kürsüye çıktı. Ben AK Parti'ye geçemem. Herkes beklenen havasını alır diye bir konuşma yaptı. Tabii cansız, heyecansız, önceden atanmış delegeler, atanmış ilçe başkanı bir şekilde sandık demokrasisi dedikleri seçimler iş başına geldi. Atanmış delegeler. Bunlar hepsi bir tiyatro sevgili izleyiciler. Hepsi tiyatro. Halkın gözünden kaçırmak için oynanan tiyatro. Türkiye'de esas mesele siyasi partiler yasası zaten. 12 Eylül'den kalan ve değiştirilmeyen tek yasa siyasi partiler yasası. Sandık demokrasisi dedikleri bu. Atanmış delegeler, atanmış ilçe başkanları, atanmış il başkanları, herkes birbirini seçiyor. Alan razı, veren razı. Sonuç itibariyle ne oluyor arkadaşlar, sevgili izleyiciler? Belediyeler bugün geldiği durumda bir AŞ konumuna geldi. AŞ'nin adı da belli. Getir AŞ, götür AŞ, herkes yolunda AŞ. Böyle bir mutluluk tablosu var sevgili izleyiciler. Ama bugün yine sosyal medyada yer alan haberlerde çok sayıda ilçe belediye başkanının AK Parti'ye geçeceği konusunda yoğun yorumlar yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hemen hemen her gün bir veya iki belediye başkanı istifa ediyor. Partideki genel durum bu. Yani 24 Ekim'e de 22 gün kaldı bugün itibariyle. Bakalım bu da ne çıkacak? Mutlak buttan mı çıkar? Mahkeme erteler mi? Ne olur? Onu da bilemiyoruz. İstanbul zaten karma karışık bir durumda. Kim il başkanı? Seçilmiş kongre var. Özgür Çelik ben il başkanıyım diyor. Mahkeme tarafından atanan kayyum konumunda yani görevlendirilen Gürsel Tekin ekibi biz belediye il başkanıyız diyor. Böyle bir kaos durum var. Bu kaos durumun nereye varacağı belli değil. Yani her gün bağırarak, çağırarak Cumhurbaşkanına, başsavcıya ve diğer kamu kurumlarına hakarete varan konuşmalar yapılarak Cumhuriyet Halk Partisi bir şey kazanmaz. Aynı şey Adana'da da gelişti. Her gün gösteri var. Yani ortada olan bir gerçek var. Bakalım mahkeme yakında iddianameleri, savcılık iddianameleri açıklayacak. İddianamede ne var ne yok. Umarız ki iddianameler boş çıkar. Çünkü Bu işin baş sorumlusu, yani olayları başlatan adam Aziz İhsan Aktaş'ın bir sayfaya yakın ifadesi var. O ifadede çok sayıda genel başkan yardımcısının adı geçiyor. Birçok belediye baş görevlisinin adı geçiyor. İddianameler ortaya çıkmadan şu an bir şey söylemek erken. Tabii ki yine biz şunu isteriz ki bütün belediye başkanları tutuksuz yargılansın. Tutuksuz yargılama esas olsun bir şekilde. Bizim görüşümüz yine bu. Yani belediye başkanları bir şekilde serbest bırakılsın. Yargılama sonucu suçlu bulunursa tutuklanacaktır. Çünkü belediye başkanlarının da hepsini tutuklamak apayrı bir rahatsızlık vermektedir. Zaten görevden alınmış durumdalar birçoğu. Tabii belediyeler ne kadar yolunda gidiyor, ne kadar yolunda gitmiyor onu da bilemiyoruz. Tabii burada fırsatçılar da var. İşte dün Adana Muhalif.com'da yazıldı. Adana'da işte Çukurova bölgesi biliyorsunuz Türkiye'de rantın bol olduğu bir alan. Bugün yine saat 2'de 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde mahkeme devam edecek. Çok sayıda yargılanan kişi hakkında yurt dışı yasağı devam ediyor. Çok sayıda kişi yargılanıyor. Yine çok sayıda müfettişin incelemesi sonucu bazı eski dosyalarında ortaya çıktığı konusunda kamuoyunda yaygın bilgiler paylaşılıyor. Umarız suçlu varsa cezasını bulsun, masum da serbest bırakılsın veya beraat etsinler diyoruz. Tabii dün tabii Adana'da bir emlakçı iş insanı var. Her dönem büyük emlak arazileri alan, tarlaları alıp imar garantili başkasına satmayı planlayan bir emlakçı iş insanı var. Arkasında belli büyük iş adamları, iş insanları var. Bir arsa alınmış ve bu arsada imar yok. İmarın geçirilmesi için Çukurova Belediyesi'nde çok büyük tartışmaların yaşandığı ve işin, olayın CHP Genel Merkezi'ne kadar aksettirildiği ve CHP Genel Merkezi'nde bu konuyla ilgili olarak Sayın İl Başkanı Anıl Tanburoğlu'nun görevlendirdiği konusunda yaygın bilgiler var. Şu ana kadar o habere bir yalanlama, doğrulama veya ters bir şey de gelmedi. Sükût ikrardan, kabulden geçer diye bir söz vardır. Tabii biz Adana'da insanların iş yapmasına falan karşı değiliz ama Adana'nın rantını Adanalılar yesin. Bu şehir kazansın istiyoruz. Bir takım para babalarının veya finans baronlarının kazançlarına, Adana'nın yağmalanmasına göz yummayacağız ve yummayacağız. Bunu da herkese buradan söyleyelim sevgili izleyiciler. Bu konuyu tekrar tekrar konuşacağız. Bu insanları, bu emlak tacirleri, bu emlak rantçılarını Adana'ya anlatacağız. Herkes bunu böyle bilsin sevgili izleyiciler. Evet.
Şimdi diğer bir konuya geçeceğiz. Diğer konumuz da biliyorsunuz Adana'da ticaretin kalbinin attığı yer neresi biliyorsunuz sevgili izleyiciler. ATİKOP İş Merkezi, Seyhan İş Merkezi ve Adana İş Merkezi. Bunların hepsi hemen hemen yan yana. Üçü de hemen hemen aynı alanda toplanmış. Fakat üçünün de ayrı bir yönetimi var. Yani Adana İş Merkezi'nin, Seyhan İş Merkezi'nin ve ATİKOP Toptancı Sitesi'nin üçünün de ayrı bir yönetimi var. Bu yönetimler her biri ayrı bir tarzı var. Arasında işte akşam belli saatten sonra kapılar kapanıyor. Seyhan İş Merkezi tamamen ayrılmış, arada kalın bir duvar var. Tabii burası Adana'da ticaretin kalbinin, gıda toptancılarının, içecek sektörünün kalbinin attığı yer. Çok sayıda büyük toptancının olduğu yer. Tabii kendi başına özel depoları olan toptancılar da var ama şimdi burası Adana'nın görünen yeri. Fakat bu görünen yerde, bu Adana'nın kalbi dediğimiz, iş merkezinin kalbi dediğimiz yerde çok ciddi sıkıntıların da olduğu belli. Burada inanılmaz bir içeride araç trafiği var. Yani vatandaşın veya toptancının gidip oradan alışveriş yapması neredeyse imkansız hale gelmiş. Çok mezbelelik bir görüntü var. Ve burayın üstünde, binaların üstünde kaçak yapılaşma var. Kimisi derme çatma yapılar var. Derme çatma binalar var. Çok çirkin görüntüler var. Şimdi yönetmenimiz onları tek tek biraz büyütebilir miyiz? Evet. Şimdi burayı görüyorsunuz. Yani burada üçüncü kata aynen çıkmışlar sevgili arkadaşlar. Toptancı kardeş. Evet. Bu binanın ne kadar yasal olup işte evet görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Yani ATİKOP İş Merkezi'nde, Seyhan İş Merkezi'nde ve Adana İş Merkezi'ndeki bu çirkin görüntüler, bu ucube görüntüler maalesef büyük bir kirlilik yaratmakta, çevre kirliliği yaratmakta. Ve yine görüyorsunuz hemen hemen her binada geliş güzel yapılar yapılmış, geliş güzel böyle barakavari yerler yapılmış. Yani bu Adana'nın, Adana gibi Türkiye'nin dördüncü büyük vilayeti olan bir ilin iş merkezine yakışıyor mu? Yani burada yapanın elinde kalmış, yapanın yanına kar kalmış. Burada ne Büyükşehir Belediyesi, ne Seyhan Belediyesi, bu biraz kalsın, ne Seyhan Belediyesi, ne de diğer Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü veya diğer yetkililerin hiçbirisinin burayı görmüyorlar mı? Görmüyor musunuz arkadaşlar? Bu ucube görüntüler, bu çirkin görüntüler, bu kaçak yapılaşma Adana'yı temsil edebilir mi? Bazıları diyor ki işte biz efendim imar affında ne affı kardeşim ya? Bu çirkin görüntünün affı mı olur? Bu rezalet.
Bu rezalet görüntülere yol açan oradaki beceriksiz yönetimlerden başka bir şey değil. Tabii ki oradaki toptancı esnafı da bu durumu fırsat bilerek işte yukarıya, yani adamın bir dükkanı varsa iki dükkanlık mal da kapısının önünde. O kapı önündeki mallar da şeyi de getirebiliriz. Yani orada o tahta paletler dışarıya atılmış vaziyette. O tahta paletler dışarı atılmış. Çok sayıda içecek maddesi, gazozlar, içme suları, meyve suları dışarıda güneşin altında. Yani Adana gibi sıcak bir memlekette içme suların, o pet şişelerin dışarıda kalması, bu sefer Tarım İl Müdürlüğü ne iş yapar? Sağlık Müdürlüğü nerede? Seyhan Belediyesi nerede? Çukurova Belediyesi, pardon, Büyükşehir Belediyesi nerede? Yani bu rezalete dur demek kimin işi? Kamu görevlilerinin işi. Bunu daha nasıl anlatalım sevgili izleyiciler? İşte şu görüntüleri görüyorsun. Orada tahta paletler rastgele atılmış. Allah korusun orada basit bir kıvılcımdan çıkacak bir yangın kolay kolay söndürülemez. Oradaki zararın kimse hesap edemez. Paletler dışarıya atılmış, içme suları dışarıda. Yani bir dükkan kadar dışarıda vatandaşın 3 dükkanlık mal da dışarıda güneşin altında. Orada araçla gezmek mümkün değil. Giden toptancı tır yanaştığı zaman geliş gidiş yolu zaten kapatıyor. Bir başıboşluk hakim. Yani buranın yıllardan beri konuşuldu. Bu üç sitenin birleştirilip tek kuvvetli bir yönetimde buranın bir dizayn edilmesi, buranın bir kurallara bağlanması gerekmez mi? Yani orada fiyatlar belirsiz ve bir takım gayri ticari ilişkilerin de olması konusunda yoğun iddialar var. Yani her şeyin yasa dışı ticaretin de olduğu konusunda yoğun iddialar var. Görebiliyor musunuz sevgili izleyiciler? Her tarafta kaçak bina var. Yani sağına da baksan adam ucube bir bina yapmış. Yani binalarda bir estetik yapı da yok sevgili izleyiciler. Yani düşünebilir, Adana gibi Türkiye'nin 4. büyük vilayeti, gelişen bir yer olan şurayın durumu ortada. Herkes istediği gibi katı yapmış. Yönetim buna sessiz. Hatta yöneticilerin de çoğunun binasında kaçak bina var. Bunu da Adana kamuoyu da tüm yetkililere ithaf ediyoruz. Bu berbat duruma, bu kaçak yapılaşmaya, bu ucube yapıların bir düzene bindirilmesi gerekiyor. Gerekirse ceza mı kesilir? Gerekirse yıkılıp yeniden mi yapılır? Veya bunlara yeniden izin mi verilir? Bir şekilde bunların düzeltilmesi lazım sevgili izleyiciler. Yani düşünebiliyor musun? Adana'da kaldırım işgalleri bir yana, Yani Adana'da biliyorsunuz daha önce de yazdık, konuştuk. Ya Kurttepe'de girişte adam kaldırımı dükkanın içine katmış sevgili izleyiciler. Bunu defalarca yazmamıza rağmen Çukurova Belediyesi'nden ve Büyükşehir Belediyesi'nden tek bir ses daha çıkmadı. Gittiğiniz zaman görürsünüz Çukurova'da Kurttepe kavşağında meşhur bir kebapçı totemi kaldırımda da içeriye almış. Yani bir binanın bir kısmının kaçak olduğu sonradan yapıldığı belli ve buna rağmen hiçbir işlem yapılmıyor sevgili izleyiciler. İşte Atikop'un halini gördünüz. Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor sevgili izleyiciler. Yani biz bu durumu tabii kimsenin işi bozulsun falan öyle bir niyetimiz yok, düşüncemiz yok ama olanın da bir düzene girmesi lazım. Bundan şikayetçi olanlar da var. Ama orada mevcut olan bir yapı kimsenin sesinin çıkmasına müsaade etmiyor. Herkes bir dükkanı varsa iki üç dükkanlık mal da dışarıda güneşin altında öyle araçlar geçemiyor. Özellikle o tahta paletlerin dışarıda kalması, güneşin altında kalması, Allah korusun kışın fırtınalı bir havada, yağmur veya soğuk bir havada bir alev aldığını düşünebiliyor. Ve orada bir yangın tertibatı da yok. Yani koca üç tane orada iş merkezi var. Hazır, hali hazırda bundan bir itfaiye aracı yok orada ya. Herkesin ufak ufak yangın tüpleri var. Yani buna şimdiden önlem almak gerekmez mi? Yani orada bir itfaiye aracının, bu site sahiplerinin ortaklaşa hepsinin yani oraya bir itfaiye aracı alınmaz mı? Bir itfaiye teşkilatı, itfaiye birimi kurulmaz mı? Bir görevlendirme yapılmaz mı? Bunların hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok sevgili izleyiciler. Bu durumu tekrar yetkililere hitap ediyoruz. Umarız kısa zamanda düzelir. Görüyorsunuz. Bak ikinci kattan sonra üçüncü kat olduğu gibi kaçak. Çünkü Atikop'un toplanacağı sitesinin hepsi iki katlı böyle sevgili izleyiciler. Ama şimdi oraya gittiğiniz zaman o binaların üstünde o kaçak yapıları pat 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 görebiliyorsunuz. Oralar depo olarak mı kullanılıyor, yazıhane mi kullanılıyor belli değil. Bu konuyu önümüzdeki günlerde tekrar gündeme almaya başlıyor. Çünkü ticaret merkezlerinin temiz, hijyen, herkesin ulaşabileceği alanlar olması lazım. Yine tabii farklı bir konu daha var sevgili izleyiciler. Geçen yazılarımızda belirttik. Yani Türkiye'de bir enflasyonist ortam var. Enflasyonu tetikleyen unsurlar var. Bakın, enflasyonu tetikleyen unsurlar var. Yani durmadan fiyatlarına zam yapan piyasanın, rakip firmaların üstünde ürün satan firmalar var. Bunlar yerli ve milli hikayesi adı altında tüketiciyi fena şekilde kazıklıyorlar. Çünkü serbest piyasa diye bir kavram çıkarmışlar, ona tapıyorlar. Serbest piyasa sanki serbest kazıklama ekonomisine dönüşmüş Türkiye'de. Yani bu konuda Tarım Bakanlığı'nın, ilgili bakanlıkların ceza kesmekten çok bu üretici firmaların bir hizaya çekilmesi lazım. Bu başıboş zamların, isteyenin istediği gibi fiyat arttırdığı bu ortamı bu üretici firmaların bir hizaya çekilmesi lazım. Bunlar şimdi çıkmışlar ortalıkta işte Filistin meselesi üzerinde tepiniyorlar. Yerli ve milli olma iddiasındalar ama fiyatlarına bakıyorsunuz, o boykot edilmesi için öngörülen firmaların ürettiği maldan daha pahalı. Ya kardeşim, sizin bu firmaların çoğuna bakalım. 7 Ekim'den, yani Filistin olayının, Gazze olayının başladığı zamandan şu anki fiyatlarına bakalım. Türkiye'de dolar stabil, yakıt fiyatları stabil durumda ama bakıyorsunuz bu büyük üretici firmalar her ay sonunda fiyat listelerini yenileyerek bu zamları, fiyat artışlarını tüketiciye dayatıyorlar. Yani bu işte marketçinin veya bakkalın veya toptancının çok büyük suçu yok. Üretici firmaların bir şekilde hizaya çekilmesi lazım. Yoksa marketlere ceza keserek bu iş olmaz. Bu işin fiyat artışlarının kaynağı üretici firmaların kendisidir sevgili izleyiciler. Yani bu konuyu tekrar gündeme getireceğiz. Bazı arkadaşlar rahatsız oluyorlar. Hatta bazıları açık telefondan tehditvari konuşmalar da yapıyorlar. Ama onların hiçbirinden korkmuyoruz. Biz tüketicinin, milletimizin yanındayız. Devletimizin yanındayız. Son sözüm bu sevgili izleyiciler. Pazartesi günü buluşmak üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz. Sağ olun, var olun.